Zelensky eski bir oyuncu ve televizyoncu olduğu için kamuoyunu nasıl yönlendireceğini gayet iyi bilen bir lider.
Zelensky e, mağduriyeti çok iyi gösteren, e, ekranlara taşıyan, yansıtan bir lider görüntüsü var. Putin kızgın.
Sadece cephede değil, dünya kamuoyunun önünde de rakipler. İkisi de çalışılmış beden dilleriyle Ukrayna-Rusya savaşını lehlerine çevirmek için mücadele içindeler.
Zelensky bir kamera e, önü oyuncusu. Bu yüzden e, gösterimleri sıradan değil, çok profesyonelce. E, giyimi, konuşma şekli, mekan kullanımı hepsi profesyonelce. Putin e, beden dilinden daha ziyade beden politikasını e, çok iyi e, karşı tarafa aktaran bir isim. Jest mimikleri çok az olan, zor okunan bir lider.
Zelensky e, genelde şöyle belirteyim, elleri vücuduna çok değiyor iletişim esnasında. Agresif bölgeye e, elini temas ediyor. E, bu da gerginlik göstergesidir. E, konuşurken boynunun aşağı yukarı oynaması da diklendiğini e, sö- gösterdiğini söyleyebiliriz. Zelensky içinde bulunduğu duruma karşı öfkelendiğini, üzüldüğünü, hatta tiksindiğini mimiklerinden e, çok rahat anlayabiliyoruz.
Yani ikisi de iki farklı kutbu temsil ediyor. Birinde ajan soğukluğu, diğerinde halktan imajı bulunuyor.
Громадяни суспільства.
Örneğin Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski kameraların önünde rahat ama takım elbiseli bir imaj çiziyor. Rusya'nın ilk füzesi ülkesine vurur vurmaz kravatını çıkarttı, haki polarını giydi.
Askerliği hatırlatmakta. E, simasına baktığınızda yüzü genelde tıraşsız, yani kirli e, e, şeyi var, sakalı var. Resmiyetten uzak, halktan biri, sizden biri olarak e, gözükmekte. Kullanmış olduğu renkler, hem çektirmiş olduğu mekan kullanımı, yani mekanlarda insanlarla birlikte olması, halkla birlikte olması. Evet diyor, mağdurum, e, zor durumdayım. Fakat aynı zamanda bir e, meydan okuma var. Yani e, bu meydan okuma e, her şeye rağmen yapılan bir meydan okuma.
Sadece giyimi değil, seçtiği mekanlarda vermek istediği mesajla birebir örtüşüyor.
Çektirmiş olduğu resimlerde sıklıkla gördüğümüz bir şey var e, mekan kullanımında. E, arka tarafta genelde e, Silahların resimleri ya da şeyler var, e, korunaklar var. Korunma yerleriyle ilgili kum torbaları falan görüyoruz. Bunların hepsi biz hazırız, e, evet zor durumdayız ama meydan okuyoruz mesajı verilen resimler. Alın üzerinde gördüğümüz çizgiler derinleşti. Kaygılı olduğunu göstermekte. Kaşlarını hep yukarıda tutmaya çalışıyor. Her şeye rağmen ayaktayım, ayakta olmak zorundayım mesajı veriyor.
Hatta Reuters'a verdiği bu kare uzmanlara göre profesyonelce bir ekibin ürünü. Hatta tamamıyla üzerinde düşünülmüş bir plan.
Poları çıkartma anına ait fotoğraf karesi, karesinde vermek istediği mesaj aslında bir meydan okuma olarak yorumlayabiliriz. Merdivende oturarak elleri kenetlenmiş olan karede ise hoşgörü beklentisi olduğunu, birlik beraberlik arzusu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ayaklarına baktığımızda geniş açıda daha geniş bir alan kaplamaya çalışıyor. Bu aslında güçlü bir duruşu e, ifadesidir.
Merdivenlere oturması, gülümsemesi, ellerini birleştirmesi, ayaklarını hafif açık tutması, her şeyden önce e, halktan, halkın içinden birisi gösterimi. Yani her yere oturabilen, içinizden biriyim, sıradan biriyim. Benim e, işte başkanlık gibi şu e, ya da yüksek yerler gibi ya da güç gibi bir şeyim yok. Eğer resmi giyim, giyimle e, resmi bir yerde oturmuş olsaydı e, bu etkiyi yaratamazdık. Ellerini kilitlemiş vaziyette yardıma ihtiyacım var. Yani yalnızım, yardıma ihtiyacım var mesajı da veriyor.
Ellerini kilitleyen bir diğer lider de Rusya Devlet Başkanı Putin. Onun derdi başka.
Masa üzerinde ellerini hep birleşik tutuyor. Biraz önce Zelenski'de söylediğimiz gibi yalnız olduğunun, yalnızlığının bir e, göstergesi o. Omuzlarının e, yükselterek kafasını biraz öne doğru getiriyor konuşma sırasında. Bu bir vurdum duymazlık. Ne yaparsanız yapın ben düşündüğüm şeyi yapacağım mesajı.
Putin'in elleri üst üste e, olarak kendi kendine destek olmaya çalışıyor. Putin konuşurken genellikle alt dişlerin görünmesi öfke ve gerginlik içerisinde olduğunu açıkça ifade edebilirim. E, konuşurken çok sık nefret, öfke ve küçümseme mikro ifadeleri görünüyor yüzünde. Arada bir omuzlarını ve kaşlarının kalkması ise asla vazgeçmeyeceğim, yolumdan dönmeyeceğim diyor.
Putin'in de kaygılı olduğu alnındaki çizgilerden belli. Ama o ne yaşarsa yaşasın masa önünde takım içerisinde görüntü vermekten hiç vazgeçmedi.
Mekanı çok iyi kullanan bir lider. Bulunduğu yerin seçiminde e, dünyaya sürekli olarak mesaj vermekte. Resmi giysi de yine benzer bir şekilde siyah ve siyahımsı, e, bazen kırmızı ya da bordo e, Kravat benzeri e, renkleri kullanıyor. Bunların tamamı güç gösterisi. Alt dişlerinin görüntüsü aslında e, biraz kızgınlığının, sinirin de göstergesi.
Takım elbise rengi olduğunu siyah tercih. Aynı zamanda Putin genellikle bordo veya mor kravat tercih ediyor. Bordo kravat baskın bir renktir. Gücü, kudreti, kararlılığı sembolize eder. Ee, mor kravat asaletin, soyluluğun rengidir ama aynı zamanda da kibrin rengidir. Putin'de bir kibir sendromu olduğuna dair bir takım özellikler mevcut.
Müzakere heyetlerinde de durum çok farklı değil. İki tarafta liderlerinin çizgisinden ilerliyor. Ukrayna, Zelensky kadar spor ve içten, Rusya ise tıpkı Putin gibi ifadesiz bir imaj çizmeye çalışıyor.
Ukrayna heyetinin e, dünya kamuoyunu e, ikna etme çabasıyla ilgili gösterimler, e, Rus heyetinin de güçlü olduğunun, e, güçlüyüz, yaparız, yapabileceğizinin görüntüsü. Ama e, bir yandan da tabii dünya kamuoyuna biz e, savaşmamak için de elimizden geleni yapıyoruz mesajı e, verebilmek adına e, görüşmelere katılıyorlar. Müzakerelerden sonuç e, çıkmayacağıyla ilgili bir hissediliyor, öyle söyleyeyim.
Rus heyeti oldukça e, daha uzlaşmacı e, Ukrayna heyetine göre. Ukrayna heyetinin e, yeşil daha e, üniformayla gelmesi e, ve rahat sportif kıyafetler tercih etmesi aslında hala sahada mücadeleye devam edeceklerini, kararlı, güçlü, e, kendilerini ezdirmeyeceklerini ama bu müzakereden de çok ciddi sonuçlar beklemediklerini de e, duruşlarından çok rahat anlaşılabiliyor. El uzatan taraf yine Rus heyetiydi. E, daha ılımlı, daha e, ciddi e, müzakereyle ilgili daha sonuç odaklı olarak e, yorumlayabiliriz Rus heyetini.